Selamlar dostlar. Playoff öncesi, Premier Lig playoff öncesi artık son iki maçtayız. Reading ve Barnsley en önemli iki maçımız olacak belki de. yedinci sıradaki Reading ve altıncı sıradaki Barnsley. Reading deplasmanına gideceğiz. Biz üçüncü sıradayız. E, yetmiş dokuz puanlayız. Reading yetmiş dört puanda. Bu maçı alırsak muhtemelen playoff'a kaldık diyebiliriz rahat rahat ki kalırız da zaten. Ama yetmiş yedi seksen biz iki maçımızda kaybettiğimizde ve Barnsley kazandığında ki bizle oynayacak, e, seksen oluyor. yetmiş altı seksen iki. Yani gördüğünüz gibi rakiplerimizin bizi geçme potansiyeli de oldukça yüksek ki hatta Reading burada önemli. Biz altıncı sıraya düşmemiz değil. Reading de yetmiş yedi seksen yapıyor aynı şekilde Barnsley gibi. O yüzden bizim bu iki maçı da almamız gerekiyor. Bu maç için özel bir hemen taktik toplantısına gidelim. Yapacağımız değişiklikler Sam Johnston değişikliği yapmamız gerekiyor bence bu önemli maçta. Calegari de sıkıntı yok. Bu defans hattımızda problem yok. Kondisyonlarımız da bu maç özelinde ayarlayabildiğim kadar ayarladım ve dikkatinizi çektiyse, e, ayarlayabildiğim kadar ayarladım derken yani kondisyonu, e, fulllemeye çalıştım. Antrenmanları azalttım. Takım talimatlarını, oyun anlayışını pozitife indireceğiz öncelikle. Ve Gignac'ı, e, maç kondisyonu çok düşük olmasına rağmen yani yetenek bazında fazla, çok daha yetenekli olduğu için Daryl Dike'a göre, e, bu maç özelinde, Reading maçı özelinde artık fini-, fişi çekelim dediğimiz için Gignac'ı bugün kadroda Lorenzo Lucca ile birlikte çift santrfor yapacağız. Maça geçmeden önce bir arkadaş mikrofonu sormuş. E, ona da bir cevap vereyim yorumlarda. Geçen bölümde görebilirsiniz. Monster bu mikrofon. Ee, çok ekstra bir mikrofon değil. sekiz yüz elli dokuz yüz lira civarında bir mikrofon. Ama yani yayına başladığımızdan beri, kanalı açtığımızdan beri bu mikrofon var bende. Fakat öneri vermem gerekirse işte Quadcast serisi zaten çok çok iyi. Yani buna dokuz yüz lira değil daha beş yüz lira daha fazla verebilirsen, e, bin dört yüz bin beş yüz bandına Quadcast alabilirsin ki ara ara da bin üç yüz elli seviyelerine iniyor. Takip ediyorum ama benim kendi tercihimi sorarsan, e, Quadcast'in ilk neslinden ziyade e, ben Fifine diye bir marka var biliyorsunuzdur. Fifine'i takip ediyorum. E, ya da Fifine diye okunuyor bilmiyorum. İncelemelerde Fifine diyor genelde. E, YouTube, bakıyorum yabancı YouTube kanallarında. E, yeni bir mikrofon çıkarmışlar R G B'li. Yani sırf bu, e, yayın mantığı için, yayın için gereklilikleri sağlıyor ve, e, dinamik mikrofon. Yani böyle bu şekilde karşısından direkt konuşabiliyorsunuz. O yüzden güzel, e, bir yapıda tasarlanmış mikrofon. Ona bakabilirsiniz. Onun fiyatı da ama bin altı yüz bin yedi yüz civarlarında, bazen bin sekiz yüze kadar çıkabiliyor. Yani tabii ki bütçeyi arttırdığınız sürece, e, kalite artacaktır. F M'nin dışına çıktık biraz ama sorduğu için arkadaş ve bunlarla ben, e, ara ara ilgilendiğim için biraz bilgi sahibiyim diyebilirim. Podcast vesaireyle uğraşmıyorsan, sadece yayın yapıyorsan ya da yayın yapmayı düşünüyorsan yani bu Monster da yetiyor ama sonuçta belli başlı, e, şeyleri yapabiliyor. Çok bir patlama çatlama yok. Bir pop filter vesaire takabilirsin.
İşi çözersin diye düşünüyorum bu bant. Dediğim gibi yani eğer bütçen müsaitse Quadcast'e bakabilirsin. Bence Fifine ya da Fifine, Fifine diye biliyorum, daha iyi olduğunu düşünüyorum. Rode tarafı ya da işte Elgato tarafı da biraz artık e, bu işten hakikaten para kazanıyorsan alabilirsin diye düşünüyorum. E, ben naçizane kendi fikrimi söyleyeyim. Elgato falan üç bin, üç bin beş yüz, dört bin liralara gerek yok bence işe başlangıç seviyesindeysen, ki sorduğuna göre herhalde <laughs> başlangıç seviyesindesindir diye tahmin ediyorum. Uzatmayacağım. Tavsiyelerim bunlar. E, mesaj atarsan da D M dediğim gibi bak açıklamada var. Mesaj atarsan da elimden geldiğince yardım etmeye çalışırım, fikir vermeye çalışırım. Uzatmayalım. Reading deplasmanına gidelim. Şu maçı alalım, playoff'a kalalım. Sonra da önümüzdeki bölüm playoff serisini oynarız hep beraber. Haydi maça gidelim. Evet, maça geldik. dört iki üç bir değişik dar bir merkezden <laughs> oynayan bir dört iki üç bir var sahada. Biz de e, yine dört bir bir iki iki yani dört dört ikinin ön liberolu versiyonu diyebiliriz. Üçüncü sıradayız, yetmiş dokuz puan. Reading yetmiş dört puanla yedinci sırada. Ee, bir yeminler edilsin mi? Bir yeminler falan edilsin ya. Şu maça bir güzel başlayalım değil mi? Direkt atlamayalım diyecektim. Takım şöyle bir <laughs> çember kurdu, yeminler edildi ama direkt maça geçildi bile. Hatta ikinci dakikaya giderken bir korner ama Cancellieri sağ, sağ açığımızı e, kornerlerde hızlı olduğu için ceza sahasının dışında konumlandırmıştık. Seken topu topladı gidiyor. Cancellieri de orta yapacak galiba. Yaptı ortasını Thales. Ah be Thales. Ah be Thales. Harika oynadı. Cancellieri dedi. Aşağıda şöyle gördük. Hakikaten harika oynadı. Cancellieri iki şut bizden, bir isabetli. Reading karşısında. Blackburn'de golü atmış Bournemouth karşısında ama onlar zaten çoktan Premier Lig'e çıktılar. Domine ettiler ligi. Drinkwater. Drinkwater ilk maçta bize acımamıştı. Oyunu domine etmişti performansıyla ama bakalım bu maç ne olacak? Ki o maçta bizim sahamızdaydı. Şu an Reading deplasmanındayız. Tehlikeli mi be? Oo, Sam Johnson iyi yer tuttu. Güzel. Güzel. Güzel aldı topu. Uzun mu oynar, ne yapar? Uzun oynayacak gibi, defansımız da ileri açıldı. Buradan artık yere yatıramaz topu. Şişirdi. Gignac hedeflenmeseydi de olabilirdi sanki. Lorenzo Lucca daha mantıklıydı kafa topları için. Hmm, bir Reading hakimiyeti var. Köşeye vurdu. Aman Swift, Swift iyi oynuyor. Ee, kornerde de görmüştük onu. İyi bir orta yapmıştı. Gergin bir yayın oluyor arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Biz şişiriyoruz, dönen toplar kontrol oluyor gibi bir senaryo var ortada ki rakip merkezden bir kanattan bir de merkezden geldi. Biz ise bir kontra izletebildik henüz.
Southwood. Karşılayalım çocuklar. Nianzou kafa toplarının etkisizdir ama çok dengeli bir maç oluyor ya. Bak seken topları falan alamıyorlar. Bu oyunun en sevmediğim özelliklerinden biri diyebilirim yani. Oyuncuların performansı direkt olarak bak gol olma ihtimali de var. Performansı nedense gözle görülür bir şekilde düşmüyor mu? Bunu bir tek ben düşünmüyorumdur herhalde. Önünden seken topu falan alırsın yani bunları. Bir rakip talimatını direkt hani vakit geçirmeyelim diye yapmamıştık. Ama şöyle merkezli bir takım var zaten gördüğümüz gibi. Şurada da hemen iki kişiye daha marke verelim. Biraz da sert diyelim. Hatta zayıf ayağına da yönlendirelim rakip oyuncuları. Bizim oyuncularımız da iptal diyebiliriz ya da ya. Buraya çıkalım. Buradan çıkalım. Biraz bir vakit verelim. Thales neden faul mü yaptı? Sarı kart. Ee, kırmızı mı olacak acaba dedim. Çok gereksiz çünkü durdu maç orada. Barnsley bir bire getirmiş. Preston gol atmış. Güzel haber bu. Barnsley bize yetişemesin. Çok sert bence. Puşcaş. Oo! Puşcaş. George Puşcaş gitti. George Puşcaş gitti. Reading bir kırmızılıyla rakip karşımızda. Heyecanlı bir yayın oluyor. Heyecanlı bir yayında doğru kelimeler seçmeye çalışıyorum. Güzel bir yayın deneyimi oldu bize de. Gutierrez çok tempolu, çok tekrarlı. İstediğimiz aslında her zaman, her maçta, her bölümde olmasını istediğimiz bir maç gibi. Thales, Gavi. Thales bence kırmızı kart görecek maç sonuna kadar ya. Nianzou. Biz çok sakin oynuyoruz. Bu de enteresan. Bizde bir panik havası yok. Reading daha panik tabii. Puan almaları gerekiyor. Oo, oo, oh be oğlum. Gignac'a bırak abin atsın onu. Gavi yoruldu. Kanserleri yoruldu. Bu maçı kaldıramadılar. kırk beş artı iki. Biz bir puana da ee, okey miyiz? Yani potada kalırız bir puanla ama bu mevcut rakiplerimizle baktığımız zaman e, performansımızı biraz düşük göstermedi de değil açık konuşmak gerekirse. Çünkü bunlar bizim potansiyel rakiplerimiz ve aslında şu an oynadığımız şey potansiyel rakiplerimize karşı oynadığımız bir maç. Playoff'ta biz bu rakiplerle oynayacağız. Playoff'ta biz Reading seviyesindeki rakiplerle oynayacağız ve gayet kafa kafaya oynuyoruz. Yani bir fark yaratamadık. Thales, Daryl Dike. Gignac'ın formsuzluğunu Daryl Dike'ın on beş maçtır falan oynamasıyla bir birleştirmeye çalışacağız diyorum ama temponun aşırı yüksek olması biraz işimize mi gelmedi acaba? Biraz da merkezli yapalım bu işi. Rakibi de ee, Bence top hakimiyetimiz için biraz daha pas hatta e, mesafesini kısarsak eğer iyi olacaktır diye düşünüyorum. Kaliteli olanlar fark yaratır. İki takım da merkezden oynuyor. Hangi takım oyuncuları daha kaliteli, daha teknikse. Ama Lorenzo Lucca değil işte o teknik oyuncu. Lorenzo Lucca değil, Barnsley'de üç ikiye getirdi Preston karşısında. Bu kötü haber diyebilirim. Barnsley berabere kalırsa iyi haber. Yani Reading burada kazanır. Ayda Thales de gitti. Dedim ama bir, bir bok yeneceği belliydi bu maç. Bir şeylerin olacağı belliydi. Değiştirmeye niyetlendim. Ondan sonra dedim ki elli beşe kadar beklesin. Gerçekten teşekkür ederim Football Manager yirmi ikiye. Müthiş algoritma. Müthiş bir maç çıkarıyor. Karşılıklı oyuncuların dışarıda kalması falan. Müthiş. Oyunun yapımcı, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Maxim Mukin içeride beyler. Çift ön libero. Yaptık. Savaşçı orta saha destek. Artık mevzu Gavi'nin kollarında diyebilirim. Daryl Dike, Luka dengeli. Ee, pasları da birazcık, hatta tempoyu da arttıracağız ve takımı genişleteceğiz diye düşünüyorum. Onlar da eksik, biz de eksiyiz. Dengeli de e, Gutierrez bir darbe aldı diyor. Döküldü takım. Barnsley maçı da iki gün sonra. Gutierrez muhtemeldir ki oynamaz. İyi ama hala tempolu. Ampadu. Nianzo. Thales bir gol de kaçırmıştı zaten. Daryl Dike'a iyi pas Gavi'den. Koşmuyor bile abi. Gerçekten inanılmaz bir maç ya. Abi alın maçı, bitirin işi işte yani. Bak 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 bak, bak kaçıyor aynen aynen. Bir, bir önceki pozisyonda koşmadın. Bir sonraki pozisyonda koş dedim ama. Southwood da iyi yer tuttu. Gutierrez'in çıkması gerekiyor bence. Gutierrez'in çıkması gerekiyor bence. Andre Carboni sol bek için daha müsait. Ee, kanat bek destek ya da kanat bek savun ne oynuyormuş? Savunma oynuyormuş. Fark etmez. Kurtarır bu maç için yeterlidir diye tahmin ediyorum. Kim açıyor? Calegari açıyor ortayı. Duran toplarda fena değil. Gavi'den sonra gelir ama burada almış yine. Gavi'nin önüne geçmiş. Rakip asimetrik şekilde sahada. Hangi kanatta asimetrikler? Biraz o tarafı canlandırabiliriz aslında. Düzeltmedi çünkü hoca. Dizilişle herhangi bir oynama yapmadı. Bir dengesizlik oluyor. Sol kanatta zannediyorum ya. Bir sonraki pozisyonda mı göreceğiz? Şöyle yaparsak görebiliyor muyuz? Ne oluyor abi? Sağ kanatta, bizim solumuzda. O zaman şöyle yapacağız. Sağ bek gitmesin. Sol kanadı kullanalım. Karışık orta yapalım.
Ampadu, Gavi. Bak kaçan yok ki, adam kaçıracak. Bakıyor, kafayı kaldırıyor ama kaçan yok. Kimse kaçmıyor. Gavi, Lorenzo Lucca. Kem ne yapıyorsun orada abi? Maxim Mukin. Daryl Dike'a bıraktı. Vallahi çok iyi yaptı ya. Kendi vuracak diye yemin ediyorum çok korktum. Okey. Tamam. Burayı bağladık. Burayı bağladık. Güzel. Üçüncü sıradaki yerimizi seksen iki puan. Biz playoff'a kalıyoruz. Bu sonuçla net bir şekilde taktikleri onaylıyoruz. Oo! Oo! Barnsley de gitti. Şey kaldı burada. Üçüncü sıraya yükseldik diye kaldı. Drinkwater. Danny Drinkwater. Geçen maçı devam ettiriyor. Bir şey fark etmemiş onun için. Sen git. Topla Gavi'leri, Lorenzo Luca'ları, bilmem neleri. Gelsin Drinkwater'la baş edin. Bak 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 bak. Bu kim? Luca. Neden? Merkezdeki lan aslında merkezde üç oyuncu var. Gavi var. Maxim Mukin var. Atla. Şimdi ne yapacağız? Tamam, ayakla uzun oynuyoruz. Okey. Topa dalma. Ayakta savun. Offside taktiği uygula. Bakalım bir şişirelim topu, peşinden koşalım. Şişirelim koşalım. Şişirelim koşalım. Şişirelim koşalım. on şut deplasmanda rakipte on tane vurmuş. Şişir bakalım oğlum topu. Bravo. Daryl Dike çıkar, vurur mu kafaya? Vurdu. Kendi önüne indirdi galiba topu. Southwood. Oy. Aslında orada Maxim Mukin bir ara pasa bitirebilirdi işi. Renan. Maxim Mukin. Gavi. Ampadu. Daryl Dike'a biraz kanada açıldı. Daryl Dike alamaz onu muhtemelen. Bir riskli pas mı? Nianzu falan da sarı görmüş. Sert bir maç. Ver abi Carboni'ye. Güzel. Carboni topun dibine girdi. Daryl Dike. Fizik. Fizik çok önemli. Gavi. Nianzu. Sol kanadı oyn- sol kanattan oynuyoruz. Sol kanat bekimiz de biraz problemli tabi. Onu akıl edemedik. Daryl Dike, Carboni, Gavi. Gavi, Luka, oy! Topu kaleye soktuk. Yani topu paslaşarak kaleye soktuk. Çok güzel oldu bu. Bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Demek ki biz bunlara hücum ağırlıklı sistemle dövüyormuşuz. Benim ayıbım takımıma güvenmemem. Tamamen benim ayıbım olmuş. Daryl Dike, Carboni de dedik savunmacı ama burada Gavi'yi tık diye gördü. Bak iki yeteneksiz oyuncu aslında. Maxim Mukin Daryl Dike'a bırakmıştı. Sorumluluk almadı orada. En güzelini yaptı. Sorumluluktan ötesi zaten o. Ha bak düzelttiler derken ne oluyor oğlum? Allah oy.
Değişiklik hakkımız kalmadı. Aşırı savunma ağırlıklı. Dur. Değişiklikleri onayla. Dur dur. Talimatlar. Tempoyu düşür. Dikine uzun paslı. Hiç kimse gitmesin. Bir şekilde kafamıza göre çıkalım arkadaşlar. Hiç. Kaleyi görünce vur. Duran top kazanmaya çalış. Driplingi azalt. Daha disiplinli oyna. Bir şekilde alın bu maçı. doksan artı altı mı? Playoff maçı mı bu? Benim mi haberim yok? Bitti maç da yani. Bu playoff maçı mıydı? Kaldık ama playoff'a. Tamam, seviniyoruz. Lorenzo Lucca ne oldu ama? Şimdi Barnsley maçının e, playoff'la herhangi bir etkisi olmaması doğrultusunda cümleyi bağlamaya çalışıyorum şu an, bir dakika. altı sekiz gün diyor. Dinlendirebiliriz. Lorenzo Lucca altı sekiz gün dinlendirebiliriz. Thales Magno zaten dinlenecek. Rollins kondisyon problemi diyor. Desin abi. yedi gün sonra Barnsley maçı zaten. Ee, bu maçı salla. Önemli değil. Ee, yedeklerle çıkacağız bu maça. Asıl maç. Asıl maç. Hangi maç? Asıl maç playoff maçı. O zaman biz Barnsley maçına geçelim beyler. Hiç vakit kaybetmeyelim. Barnsley maçında görüşürüz. Evet, Barnsley'i ağırlıyoruz kendi sahamızda. Deli gibi yedek bir kadro çıkardık. Kamara, Gignac, e, Gürcü oyuncumuz, ismini telaffuz edemiyoruz hala. Cancellieri, Gavi, Maxim Mukin, Carboni, Nianzou, Renan, Casas ve Sam Johnston. E, bu kadar yedek ağırlıklı bir kadro olmasına rağmen de ne yaptık? Hala hücum ağırlıklı şekilde sahaya çıktık. E, Lorenzo Lucca sakatlıktan çıktı. Kondisyonu e, yarıdaydı. Onu kestik. Daryl Dike sakatlandı hafta içi. O kısmı atladım direkt maça geçmek için. Antrenman bölümlerini falan atladım. Lorenzo Lucca sakatlandı. E, sakatlanmıştı pardon. Daryl Dike sakatlandı antrenmanlarda. Gutierrez'i getirebilirdik. Getirmedik. Andre Carboni'yi sol bek başlattık. Başka önemli bir detay var mı diye düşünüyorum sakat oyuncularımızdan. Kike oyunda, Matteo Cancellieri yorulmuştu. Başarabilirsiniz çocukları, dayarım ben, gönderirim. Gavi buradan yalandan atarsa bizim talimat boşa gidecek yalnız. Üst direkten döndü. Gavi'ye normal maçlarda atma sen gel burada. Onları zaten normal maçlarda atsaydı bizim çocuklar, şimdiye biz e, direkt olarak çıkmıştık Premier Lig'e. Bir de playoff heyecanı yaşatacaklar bize. Neyse, Sam Johnston Barnsley de gelemedi. Gözümüzde büyütmüşüz Reading maçında ya. Aman yenilirsek şöyle olur böyle olur dedik ama herhangi bir problem de yok gibi duruyor şimdilik. Yedeklerle çıkmamıza rağmen. Ki bu yedekler hiç oynamıyordu bir ara. Yani maç kondisyonları falan bitik seviyede. Pas yapıyorlar. Benson. Fraser. Gir araya Carboni, giremedi.
Carboni. Bir şekilde sağ kanattan alan kat ettiler böyle Amerikan futbolu tabiriyle. Mesafe kat ettiler. Vita. İyi orta gol getirir. Oo, Sam Johnstone fotoğraf çektirdi. Masaya çok dokunmamam lazım. Bugün mikrofonda bir şey var. Mikrofon tutucuda problem var. Dominic Fraser ceza sahasına giriyor, çıkıyor, bir şeyler yapıyor diyor. Gavi iyice tükenmişe benziyor diyor. Gavi artık ne yapalım ya. Tükeniyor bu adam. Vallahi yapacak bir şey yok. Aşırı hücum ağırlıklı alıyorum ben. Talimatlardan da bir şey yapmadık. Bitsin bu maçta playoff'u. Önümüzdeki bölüm playoff'u oynayabilelim. İki gün bana da eziyet gibi geliyor beklerken ama bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Playoff serisi apayrı bir seri. Başlı başına bir şey bile olabilir yani. Bölümden ziyade bütün sezonun artık final maçı, en önemli maçı. Bence mağlubiyetle kapatmazsak, ki Fraser da bayağı bir eşekmiş, kusura bakmasın. Kapatmazsak mağlubiyetle tatlı olur. Şut sayılarımız bile eşit. Yedek kadromuzu beğendim ben ya. İyiymiş. Kike garip bir orta <laughs> açtı. Topun dibine girdi. Kike. Bir daha Kike. Abo. Gürcü ilk golünü attı Gürcü. Kike ile Gürcü. Enteresan ikili. Uyumsuz ikili. Sezon başında biz bu ikiliyle çık- çıkmıştık. Bu ikili hiçbir şey yapamamıştık. Kike'yi kesmek zorunda kaldık sonra. Ulan Kike. Kendi kendini bitirdin Kike. Bölümü ve playoff'a giderken güzel bir final oldu bence. Yemeyelim ama lan, o kadar havaya girdik. Yemeyin lan. Sam Johnstone, William, Şibik mibik bir şeyler, Toby Sibik attı, bir bire geldi maç. Yemeseydik iyiydi sanki. Bu gol beni esnetir. İşte Sam Johnstone'ın ne yapacağı belli değil. At oğlum tekrar kornere. Ne indiriyorsun yaya doğru topu? Eşek. Tam bir eşek yani. Ee, şanssızdınız diyeyim, göndereyim. Hiç uğraştırmayayım ben bu gencoları. Bu gencolar playoff'a gidiyor. Bristol City. Geçmiş bizi. Sevmedim. Üçüncü bitirmek tatlı olurdu. Playoff'a katılmayı başaran takımlar. Biz, Reading ve Blackburn e, Sky Bet Championship playoff biletini kaptılar. E, beşinci sırada bitirdi. Reading deplasmanda oynadı son beş bıdı bıdı. Daryl Dike sakatlandı diyor. dört beş hafta yokmuş Daryl Dike. Ama o kadar da dinlenmeyin lan, vazgeçtim. Antrenman. Burada galiba Football Manager. Hadi bakalım paşam, göster hocalığını.
Diyor. Bir dakika dur. Burayı dinlenme yap, rejenerasyon yapalım. Şurayı sosyal yardımlaşma yapalım. Tamam, bence oba yukarısı yalnız biraz problemliymiş. Çarşamba günü gelsinler, tamam mı? Çarşamba günü takım kaynaşması yapacağız. Üstüne maç hazırlığı yapacağız. Maç taktiği. Tamam. Bir de ertesi gün sosyal yardımlaşma yapacağız. Sonra çakılı maça hazırlanacağız artık, orada yapacak bir şey yok. dokuz gün. Vallahi playoff'a kaldık beyler. Bir şekilde başardık işi. yirmi yaşında çocuklarla geldik buralara kadar. Reading'le eşleştik. Ee, Reading hakkında analiz geldi mi? Reading hakkında analiz gelmemiş daha. Bunları biz hücumla yendik. Hücumla oynamayınca pozitifle falan yenemedik. Biz bunları hücumla yeneriz. Ama ayakta savun diyeceğim. Bir tık da uzun topla geçtik biz bunları, değil mi? Bunlar kanatlardan da oynayamıyor. Merkezden oynuyorlar. Tamam. Topu şişirmeyelim ama artık Daryl Dike yok. Tık tık çıkalım. Stoperlere verelim. Elle kısa oynayalım. Topa sahipken de karışık yapalım. Gene Daryl Dike yok. Üstüne git. Daha yaratıcı oyna. Sol bek gidiyor. Sağ bek gidiyor. Gitsin mi? Gitsin mi? Gitsin. Gavi Ampadu, Nianzou Renan, Calegari, Gutierrez, Daryl Dike sakat, çık. Ee, Kike mi? Callum Robinson mı? Kike gel abi sen. Okey. Etienne Green düşmüş mü? Hafif çıkmış maç oynamaya başladıktan sonra. Ethan Ampadu ne alemde? Düşüyor Ampadu. Ampadu tutun Ampadu. Nereye gidiyorsun Ampadu? Gelişim ne alemde? Böyle bir durum. Hep beraber göreceğiz playoff'ta ne olacağını. dokuz günlük, sekiz gün kaldı. sekiz günlük araya geçeceğiz. Playoff'ta ne yaparız? Neler yapabiliriz? iki gün ara var. iki gün sonra gelecek yeni video. iki günlük dönemde tahminlerinizi yazabilirsiniz yorumlara. Playoff'u geçer miyiz? Premier Lig'e çıkar mıyız? Hep beraber göreceğiz. Görüşmek üzere.